Merhaba, bu videomuzda Canon E O S serisi yedi yüz elli D fotoğraf makinesini tanıtıyoruz. E O S serisi hepimizin yakından bildiği, tanıdığı bir seri Canon'un ve yedi yüz elli D, yedi yüz D'nin bir upgrade edilmiş bir üst modeli. Ee, E O S serisinde aslında baktığınız zaman hane o yedi yüz elli ya da yetmiş ya da yedi diye giden buradaki D'den önceki hane sayısı ne kadar azalırsa o kadar profesyonelleşmeye başlıyor fotoğraf makinesi. Zaten fotoğrafı ve fotoğraf makinelerini yakından takip edenler, bilenler, giriş yapanlar E O S yedi yüz serisini ve E O S serisini çok yakından tanıyorlar. E O S serisi şöyle bir on yıl öncesine döndüğümüzde dört yüz dört yüz elli D'lerden başlayıp böyle bir baktığımızda e, gerçekten fotoğraf meraklarını ve ilk defa fotoğrafa e, girmek isteyenleri, fotoğrafla haşır neşir olmak isteyenleri bu merakına e, yardımcı olmak için onların hayatına giren bir seri baktığımızda. Bugün burada yedi yüz elli D'yi görüyoruz. Aslında siz göremiyorsunuz ama burada da biz yedi yüz D'yi görüyoruz. E, şu an çekim yaptığımız makine bizim E O S yedi yüz D, burada da yedi yüz elli D. yedi yüzün bir, bir üst modeli diyebiliriz. E, temel anlamda baktığımız zaman aslında fiziki olarak çok büyük farklılıklar yok. Yine aynı ergonomiye ve birkaç farklı e, artı minik dokunuş da geliyor fiziksel olarak. Ee, örneğin hemen yedi yüz D serisinin yedi yüzden hatırlayanlar olacaktır. E, normalde hemen deklanşörün üstünde e, bir tuş vardı burada ama şu an üç tuş var. E, tuş sayısını ve bizim hareket kabiliyetimizi arttırmış. Fiziksel olarak baktığımız zaman e, ilk defa E O S serisiyle ya da e, bu seriyle tanışacak olanlar için söyleyebiliriz. Oldukça hafif ve ergonomik fotoğraf makinesi. E, hemen arkasına baktığımız zaman da e, dönebilen, istediğimiz zaman bu şekilde, istediğimiz zaman da a, preview dediğimiz ön izleme yaptığımız e, ekran, dokunmatik ekranı var. E, bu zaten yedi yüz serisinde de yedi yüz D'de de gördüğümüz dokunmatik ekranı yine aynı şekilde korumuş. Ekranın boyutu üç inç. Bu büyüklükte olması oldukça işimize yarıyor. Hem ön izlemelerde hem de menülerde gereken ayarlamaları yaparken, e, çok sık, kısıtlı bir alanda değil, oldukça ergonomik, yeterli bir alanda bu ayarları yapabiliyoruz. Herkesin şimdi sorduğu bir soru var hemen, ilk defa fotoğraf makinesiyle haşır neşir olmak isteyenler, e, çok fazla teknik donanımsal bilgiye sahip olmayanların ilk sorduğu soru şu oluyor: kaç megapiksel? E, yedi yüz elli D yirmi dört megapiksellik bir algı-, algılayıcıya sahip. Kullanılan algılayıcının tipi A P S C. Ee, daha önceki modellerle aynı. Yani daha önceki modellerden kastım yedi yüz serisinden, e, önceki modellerle aynı. Tabii ki de full frame var. Ama bu yedi yüz serisindeki modellerle aynı olmasına rağmen kullanılan sensörde bir fark var. İşte bu yenilik burada zaten devreye giriyor. İsterseniz ona bir göz atalım. Şimdi fotoğrafın fotoğraf temel fotoğrafta olması gereken şey ilk önce tabii ki ışık. Bu ışığın da, e, algıladığı bir sensör mevcut ve bu sensör aslında sadece tek başına yeterli değil.
E, bunu işlemesi için bir işlemciye ihtiyaç duyuyor fotoğraf makinesi. Burada da kullanılan işlemci en son, e, teknoloji olan Digic altı teknolojisi. Yani serinin en yeni üyesi, e, yedi yüz elli D'nin içerisinde. E, bu teknolojinin, bu yeniliğin diyelim daha doğrusu en büyük farkını ve en hissedilebilir farkını odaklanma hızında ve çekim hızında görüyoruz. Saniyede beş kare çekebiliyorsunuz. Daha önce seride görmediğimiz ama yedi yüz elli D'de, e, var olan ve gerçekten, e, elle tutulur bir yenilik, e, on dokuz farklı odaklanma noktasının olması. Yani bir kadrajın içerisindeki nokta sayısı eğer ne kadar fazla olursa takip etmekte olduğumuz ya da hareket halinde olan ya da farklı noktalardan, açılardan ve derinliklerden, e, odaklamak istediğiniz objeyi ya da nesneyi rahatlıkla ve çok daha geniş bir perspektifte alabilmemize imkan sağlıyor. yedi yüz elli D'nin I S O değerleri on iki bin sekiz yüz ve yirmi beş bin altı yüz opsiyona kadar, e, çıkabiliyor. Yalnız burada, e, on iki bin sekiz yüzdeki, yani bu I S O değerinde, e, yap, çek, çektiğimiz görüntünün bir de böyle bir görüntü kirliliği oluşturması gibi bir durum söz konusu. E, bu da kullanılan, e, algılayıcı ve işlemcinin de devreye girmesiyle minimalize edilmiş durumda. E O S serisi, e, yakından takip edenlerin bildiği gibi sadece artık fotoğraf makinesi değil, aynı zamanda video çekebilme özelliğine sahip olan bir kamera. Çekilen videonun çözünürlüğü bin seksen p. Bu da oldukça kaliteli bir görüntü sunuyor ki zaten aslında bunu söylememize bile gerek yok. Az önce yedi yüz D ile çektiğimizi söylemiştik, e, bu videoları. E, şu an izlemekte olduğunuz görüntünün kalitesi profesyonel işler için de oldukça yerinde bir kalite. Bir fotoğraf makinesi alırken sadece fotoğraf makinesinin gövdesini değil, aynı zamanda bir de lensini de alıyorsunuz. E, oldukça kaliteli ve şık bir lensle beraber geliyor Canon E O S yedi yüz elli D. Lensin değerlerinden de bahsedelim. on sekiz elli beş milimetre arasında değişen odak uzaklarına, odak uzaklıklarına sahip olan bir lens. Diyafram değeri ise, e, f üç buçuk ve, e, beş nokta altı arasında değişiyor. Lensin, e, hayatımızı kolaylaştıran bir diğer güzelliği ve özelliği I S titreşim engelleme, e, sistemi. Bu özellikle yeni başlayan, fotoğrafa yeni giriş yapan ve o acemiliğini atana kadar o titremeyi, e, minimize edemeyen kullanıcılar için oldukça yerinde ve oldukça kullanışlı bir özellik. Gitgide profesyonelleştikçe, gitgide yapmak istediğimiz, görmek istediğimiz, algılamak istediğimiz şeylerin, e, boyutu arttıkça, ufkumuz da arttıkça burada artması gereken lens değerleri ortaya çıkacak. Bu makineyle sadece lens değişikliğiyle tabii ki Canon'un bütün profesyonel lenslerini rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, bu genişleme tabii ki flash için de geçerli. Kameranın flaşı üzerinde bulunuyor. E, ama dediğim gibi tekrardan bu ufuklar genişlikçe çekmek istediklerimizin, e, Hayal dünyamız bize müsaade ettikçe ve geliştirdikçe üzerindeki her tuşa da yine Canon'un istediğiniz bütün modellerindeki flashları adapte edebilirsiniz. E O S yedi yüz elli D fotoğrafa ilk defa başlayacak olanlar ve artık, e, yaşı geldiyse, özellikle lise çağlarında yaşları gelen ve, e, bulundukları çevrede amatör olarak fotoğrafçılıkla bir fotoğraf kariyeri yürütmek isteyenler, sadece hayatları boyunca iyi bir makineyle iyi bir fotoğraf, e, sevdalısı olduğum için yoluma devam edin diyenler ya da, e, ileri derecede fotoğraf bilip ve yeni bir makineye ihtiyaç duyanların gerçekten bugün raflarda birçok cevaba ulaşabileceği çok şık, gayet yerinde dizayn edilmiş hoş bir kamera olarak karşımıza çıkıyor.